Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Allaattin Kartal. Bugün sizin karşınızda Gökçekaya köyü altında bulunan Kuru İğdeler mevkiinden sesleniyorum. Bugün burada geçenlerde biçtirmiş olduğum arpayı sıralıyoruz. Hava gayet güzel, yine serin. Fazla yormuyor, fazla insana dokunmuyor güneş. Bugünlerde işler her zaman söylediğim gibi yoğun işte. Birkaç gün daha sürer. Ondan sonra her şey normala döner. Bu eskidenmiş bir ay, bir buçuk ay harman orak sürdüğü patozundan, ondan sonra ne bileyim deste biçerle, tırpanla, o eski günler. O eski günler tabii çok özlüyoruz. O eski günler keşke geri gelse diyor. Tabii teknoloji faydalanmak, yararlanmak çok güzel bir şey ama eski günlerde özlüyoruz. Gördüğünüz gibi işte çalışmaya devam ediyoruz. Bütün çabamız, gayemiz sarı kızla ay kızı kışlık yiyeceğini hazırlamak. Burada bir kısa bir türkü patlatayım ben. Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım, bir asi rüzgar olsaydım olsaydım, arar bulur muydun beni, beni? Sahipsiz mezar olsaydım olsaydım, arar bulur muydun beni, beni? Sahipsiz mezar olsaydım olsaydım, şu yarada kan olsaydım olsaydım, mapusta duvar olsaydım olsaydım, belki yaslanırdın bana, bana. Mapusta duvar olsaydım olsaydım, belki yaslanırdın bana, bana. Mapusta duvar olsaydım olsaydım. Bugünkü videomu burada sonlandırıyoruz. Kanalıma abone olmayı, bol bol like atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler, herkes Allah'a emanet olsun.